Uzmandata'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda Pair Trade neden yapılır? Uygulamalı olarak göstereceğiz. Öncelikle Pair Trade nedir? İlk defa izleyecek arkadaşlar için Pair Trade, benzer sektördeki dayanak varlıkların aralarındaki korelasyon ilişkisinden yararlanarak aynı anda ve aynı hacimde birinde long pozisyon, diğerinde short pozisyon alarak zıt işlemlerde en az riskle kar elde etmeye çalışmak olarak görebiliriz. Oransal ilişkiden yararlanıyoruz. Yani bir hissenin bir hisseye göre oranından bahsediyoruz. Buradaki örnekte VİOP üzerinden örnek verdik. TradingView'da siz de girdiğinizde şu şekilde BİM bölü ŞOK vadeli dediğinizde BIST'te neden bunu diyoruz BİM bölü ŞOK? Yani aynı sektörde işleme konu olan iki dayanak varlık olduğu için VİOP'ta perakende sektöründe BİM ve ŞOK birbirlerine oranlıyoruz. Vadeli fiyatları, spot değil bu arada. Bir ünlemden anlıyorsunuz zaten VİOP fiyatı yani bunlar. Oranladığımızda burada karşımıza çıkan aslında BİM vadeli bölü ŞOK vadeli oranı çıkıyor. Yani BİM ŞOK paritesi gibi düşünebiliriz bunu. Şimdi biz neden VİOP, pardon, pair trade yapıyoruz? Bunun amacı ne? Oransal ilişki tamamen. Örneğin BİM'in yönünü bilmiyorum. Çıkacak mı, düşecek mi, ŞOK'un yönünü bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. İki hissenin birbirine bölümü, örneğin burada BİM bölü ŞOK dediğimizde BİM ŞOK'un kaç katı bunu görebiliyorum. Şu anda 5 küsür katı. Ben bunu daha önce geçmişe dönük fiyatlarına baktığımda sürekli belli bir aralıkta gidip gelmiş ve hep dönmüş buradan. 4.4 katında, 4-5 katı, 4,5 katları civarı hep bir sekip buradan 6-7 katlara doğru gitmiş. Yani defalarca defa gördüğümde geriye dönük bu şekilde bakabiliyorum. Korelasyon yakalamak zaten kolay değil. Yani test etmek gerekiyor. Geriye dönük test gerekiyor. Ve burada bir trading stratejisi yaptık, uyguladık. Onun da backtestini paylaşacağım. Öncelikle nasıl bakıyoruz? Belli bir ilişki var mı yok mu? Nasıl inceliyoruz? Açıkçası buna baktık. Bu arada buna da Ultimate Strateji'de minimum maksimum band indikatöründen yararlanarak yaptık. Siz bunu Donchian Channels'larda da bakabilirsiniz. En düşük ve en yüksek fiyat. Son bir ay için baktık bu arada bu oransal ilişkiye. Burada gördüğünüz gibi hep bir taban fiyat, açıkçası oran daha doğrusu. Fiyat yok burada, tamamen oran söz konusu. Hep bir taban orandan geriye sekmiş, yani 4,5 civarlarında bir fiyattan, şeyden, orandan hep dönmüş yani yukarıları. Tepe noktaları tam belli değil. Şöyle geriye dönük baktığımda.
Şöyle bakalım. Tepe noktaları çok 7'lere kadar çıkabiliyor ama aşağı noktalar yani belli seviyelerde gidip geliyor hep. Şuradan da baktığımda görebiliyorum açıkçası. Defalarca 1, 2, 3, 4 defa sekmiş bu fiyattan. Zaten buna göre bir backtest yaptık. Sonucunu göstereceğim ama ondan önce neden yapıyoruz? Ona özellikle vurguda bulunmak istiyorum. Şimdi ben burada şu pozisyonda burada pozisyona giriş yapıyorum. Yani ne yapıyorum? Ben BİM'in şoka göre daha ucuz kaldığını düşünüyorum. Yani BİM long diyorum burada, şok short diyorum. Aslında bu fiyatsal olarak ilişki değil, BİM şok paritesinin ucuz kaldığını, düşük kaldığını düşünüyorum. 4,5'larda olduğu için. Bu oranın artacağını düşünüyorum. Dolayısıyla BİM'i long diyorum, şoku short diyorum. Mesela bu tarihte geriye dönük baktığımızda şu şekilde bir bakalım mesela. 5 Temmuz 2023 değil mi? Şöyle backtest sonuçlarından bakalım. Şimdi stratejiyi göstereceğim. Şurada 05.07.2023'te girmişiz mesela. Burada şu an bu pozisyon %7, %8 kârda. Ben şimdi 5 Temmuz bakalım. BİM long diyorum. Şimdi long dediğimde BİM'de görüyorsunuz bariz bir kazanç elde ediyorum. Burada çok belli yani. Peki şoka bakalım ne olmuş 5 Temmuz 2023'te. Burada artmış çok iyi bir şekilde. Ben niye şoka short pozisyon açıyorum? Direkt BİM long desem daha karlı olmaz mı? Evet, bu trade'de daha karlı olur. Fakat biz ne diyoruz? Burada BİM veya şok gidecek bunu bilmiyoruz. Hangi hisse çıkar, düşer bunu bilmiyoruz. Sadece tek bildiğimiz BİM'in yükselişi şokun yükselişinden daha fazla olur varsayımı veya BİM'in düşüşü şokun düşüşünden daha az olur. Bunu varsayıyoruz. Çünkü bu oran nasıl yani dipte iken nasıl yükseğe çıkar? Bu oran 4.4'ten işte 5'e, 6'ya, 7'ye ya BİM şoka göre daha çok artacak ya da BİM şoka göre daha çok düşecek. Ama yönü bilmiyorum. Peki burada tutturdum, evet. Sadece long girseydim ikisine de kazanmış olacaktım. Şimdi geriye dönük bakalım. Biz geriye dönük bir backtest yaptık. Sonuçları da bu arada %73 başarı oranı var. Kayıp kazanç katsayısı 3.15. Bu tamamen oransal ilişki VİOP'ta al sat long short yaparak açtığımız bir pozisyon. Şimdi burada şuna bakalım mesela, şu tarihe bakalım. Burada girmiş, 4.53'ten girmiş, 5.13'ten çıkmış mesela 09.01.2023. Şimdi burada 09.01.2023 bakalım. Biz yine aynı şekilde BİM long yapsaydık, sadece hiç short karıştırmasaydık ne olacaktı? 01.09, evet. Şu şekilde. 130.8'den girmiş pozisyona, 2 gün sonra pozisyonu kapatmış, 124.4'ten düşmüş. Yani gördüğünüz gibi burada BİM'e long açsaydık kaybediyorduk. Sadece long açsaydık BİM'e kaybetmiş oluyorduk. Ama pair trade'de BİM long dedik, short, ŞOK hissesi kontratı short dedik. Şimdi ŞOK'a bakalım. Yani burada %5 civarı düşmüş yaklaşık BİM. 9'da girmişiz, 11'de çıkmışız. Yani long pozisyonu açıp kapatsaydık %5 kaybediyorduk. Şimdi ŞOK'a bakalım. Aynı tarihe. Ne demiştik? 9-11. Bakalım tekrardan. 9 Ocak. Evet. Burada da görüyorsunuz 28.70'te ŞOK'a short pozisyonu açtık. Çünkü biri long'tu, biri short'tu. 11'i 25.04'te short pozisyonu kapattık. Burada da yaklaşık %15 küsur bir düşüş var. Bu sefer bu düşüş benim karıma yazılmış oldu. Çünkü short pozisyonu açtım. Yani gördüğünüz gibi BİM daha az düşmüş ŞOK'a göre. ŞOK daha fazla düşmüş. Böylelikle neydi bizim yaptığımız pair trade? BİM bölü ŞOK. Payda daha çok düşerse, daha çok küçülürse bu oran BİM bölü ŞOK oranı artar. Burası yani buradaki payda daha fazla düşüyor. Daha fazla düşüş yaşıyor. Dolayısıyla bu BİM bölü ŞOK oranı artmış oluyor. Yani aslında BİM ŞOK'a göre daha az düşmüş oluyor. Ben BİM'in yönünü bilmiyorum ya da diğer hissenin yönünü bilmiyorum. Yukarı mı gider, aşağı mı gider bilmiyorum ama varsayımım şu: Düşerse BİM daha az düşer diyorum. Eğer BİM çıkarsa ŞOK'a göre daha çok çıkar diyorum. Tamamen kıyaslamalı, oransal ilişki. Bu yüzden yapıyoruz. Yani sadece long pozisyonu normal al sat yapsaydık evet son şeyde kazanıyorduk. Şurada bakalım. Burada 10.05.2023'te hem BİM hem ŞOK ikisi birden artmış zaten. Bir şey yapmaya gerek yok. Normal alıp satabilirdiniz şurada. 05 07 2023'te normal artmış. İkisi de alıp kazanırdık. Fakat şu tarihte 09.01.2023 ile 11.01.2023 arasında ikisini de alsaydım ikisinden de kaybedecektim. Ama birinden long, diğerinden short yaparak ne yapmış oldum? Bir yönden az kaybettim. Long pozisyonumdan az kaybettim. Short pozisyonumdan daha büyük kazanç sağladım. Genel toplamda kar elde ettim. Yani yön bilmiyorum ben burada ne olacak. Sadece oransal ilişki biliyorum. Biri birbirinin kaç katı ona bakmaya çalışıyorum. Yani burada 4.53 oranından almışım. 5.13 oranından satmışım. Long short. Bu şekilde en dipte olduğu için. Eğer en tepelerde olsaydı tam tersi yapacaktım. Bu sefer BİM long, normalde BİM long, SOK short pozisyonuydu. Bu sefer SOK long, BİM short olacaktı. Yer değiştirecekti en tepe noktalarda, 7'lerde falan olsaydı mesela. O şekilde olacaktı. Biz geriye dönük test yaptığımızda şöyle bir test yaptık. Onu da size göstereyim nasıl yaptığımızı. Yine siz burada aşağıda bu Ultimate Strateji indikatöründen deneyerek görebilirsiniz. Ya da minimum maksimum band indikatöründe TradingView üzerinde ücretsiz kullanabiliyorsunuz zaten. Kaydolup bakabilirsiniz. Ücretsiz deneyebilirsiniz. Burada son 21 gün diyorum. Yani aslında borsada 21 gün olduğu için, 21 borsa günü olduğu için bir ayda son bir aylık en düşük değerinden al diyorum. Ondan sonra ne diyorum? Al dedikten sonra bu oranın aslında burada bir fiyat yok. Bu oranın en düşük değerinden al diyorum. Sonrasında da %10 karla bu pozisyondan çık diyorum. Ya da %10 zarar ederse de yine pozisyondan çık diyorum. Yani %10 kar, %10 zarar. Birebir risk alıyorum burada. Pair trade'de yönü bilmediğim için her zaman tutacak diye bir şey yok sonuçta. Ona göre %73'ü başarılı olmuş. Kazanç katsayısı da 3.15, yani kaybederken 1 dolar, kazanırken 3.15 dolar şeklinde 3 katını kazanıyoruz kaybederken bu paritede, geriye dönük testte. Bu şekilde siz de bakabilirsiniz geriye dönük sonuçlarına. Siz bu tarihlerde bakın mesela 09.01.2023, 11.01.2023 nasıl olmuş? Diğer tarih her zaman kazanmıyor tabii ki. Diğer tarihlerde de kaybetmiş. Yani siz başlangıç seviyesindeyseniz zaten pair trade başlangıç aşamasında pek önermiyoruz. İleri seviye traderlar için hem ters pozisyon açmak isteyen, her iki yönden de kazanç sağlamak isteyen kişiler için. Tabii ki burada korelasyon ilişkisi önemli. Alakasız dayanak varlıklarda mantıklı sonuçlar gelmeyecektir. O yüzden yararlı olmayabilir. Dediğimiz gibi burada bir korelasyon ilişkisi varsa bakıyorsunuz, alakalı pariteler, dayanak varlıklar olacak. Siz de bu şekilde şöyle göstermiş olduk. İnceleyebilirsiniz kendiniz. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan kısımları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Özetle pair trade neden yapılır? Fiyat yön bilmediğimiz zamanlarda oransal ilişkiden yararlanarak nasıl pozisyon alabileceğimizi, nasıl trade yapabileceğimizi VİOP'ta bir hisselerimiz üzerinden, hisse çiftlerimiz üzerinden örnek verdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.